Aybars, dinozorlar ülkesindeyiz anneciğim. Gel. Biz de binelim mi?
Çarpma onu.
Gel. Aybars bak burada kocaman dinozor var. Bak gel. Gel anneciğim bak. Bak kocaman kuyruğunu oynatıyor anneciğim bak. Gel Aybars. Aybars bak kuyruğuna bak anneciğim. Aybars. Gel. Aybars kuyruğunu ellemek ister misin? He? Hadi gel gidelim o zaman kuyruğun yanına. Gel oğlum. Ha, gitmeyeceksin. <laughs> Hadi gel. Aybars dinozor nasıl ses çıkarıyor baksana. Bak Aybars. Anneciğim. Gel. Aybars dinozora bak. Anneciğim nasıl ağzını açtı gördün mü? Bak. Aybars sarıl anneciğim Hamza Alp abine. Hamza Alp. Anneciğim güzel mi Aybars? Tutun tutun anneciğim abinden. Tutun bebeğim.
Aynı yer kızım, oradan geliyor zaten.
Hamza Alp. Geri dön. Bitti. Süresi mi bitti? Hamza Alp kuyruğunu gördün mü teyzeciğim? Bak Aybars. Kocaman kuyruğu var. Hareket ediyor bak. Evet anneciğim. Hadi Hamza Alp gidelim teyzeciğim. Hadi bakalım. Aybars güzel mi anneciğim? Anneciğim. Aybars güzel mi?
Çok güzel değil mi?
Hamza bana bak Hamza. Gülümseyin hadi bana bak. Aybars gülümse. Harikasın bebeğim.
Aybars güzel mi anneciğim? Hamza güzel mi? Anneciğim. Aybars güzel mi oğlum? Evet, Aybars Hamza dinozor biniyor. Abiler yüzüyor değil mi? Evet. Evet. Evet anneciğim, Dino Park'ta yüzüyorlar. Çok güzel. Dinozorun yumurtası var mı Aybars? Evet anneciğim. Hamza Alp dinozorun yumurtasını gördün mü? Evet bak bu ne? Acaba o da kemikleri değil mi? Evet hadi bakalım. Aa, dinozorların kemikleri kalmış. Aybars.
Hadi Hamza.
Hamza teyzeciğim bak. Dinozorun kafatası.
Hamza gel seni fotoğraf çekeyim. İskeletle fotoğraf çekeyim.
Bak. Bak kocaman dinozor iskeleti kalmış anneciğim.
Dinozora bak.
Bak burada da var Aybars. Fosil. Aybars karşıda da dinozorlar var. Gidelim mi oraya?
Hadi gel gidelim Hamza, şuradan geçelim de.
Bak burada da uçan kuşlar var.
Evet.
Hamza bunun Hamza bu dinozorun ismi ne?
Anne bak ya burada da var.
Evet yavrusu da var. Hamza bu dinozorun ismi ne teyzeciğim?
Ne var mı?
Burası çok güzel. Aybars bak nasıl ses çıkarıyor anneciğim. Aybars. Gördün mü? Bak annem.
Динозаврика пойдем вдвоем.
Да. Может, плюнет вас двоих.
Aybars. Anneciğim bakar mısın? Aybars nasıl ses çıkarıyor anne?
Evet. Hadi gel başka dinozorlara bakalım. Gel anneciğim.
Марина, подойди.
Hadi bakalım.
А ты сама подойди. Мама, вот и стой.
Hamza, bunun adı ne peki? Biliyor musun?
Bu da T-Rex'miş ya.
Wow.
Он встань.
Aybars.
Вот. Такие Нет.
Пойдем на ручки. Hamza gidiyor на ручки со мной.
Aybars hadi gidelim anneciğim.
Матвей.
Hadi başka dinozorları görelim.
Матвейка.
Aybars.
Матвей. Ну, иди со мной. Ну, пожалуйста.
Нет.
Hadi anneciğim gel.
Какой зуб? Матвей, идем сюда. Ну, пожалуйста, не бойся, просто встань, Матвей, повернись. Повернись к маме.
Aybars. Bak anneciğim. Aybars. Yavaş anneciğim. Yavaş oğlum.
Матвей, hadi bir daha otur oraya. Bir daha otur.
Aybars. Anneciğim gördün mü? İpritator Aybars bak. Hadi bakalım şimdi sırada ne var?
İrritator.
Hadi gelin bakalım. Bakın burada kocaman bir dinozor daha var. Hamza ayaklarına baksana ne kadar da kocaman. Ayaklarına bak. Kuyruğu da var, çok uzun. Bakın burada bir tane daha var. İşte burada. Hamza bak yukarıda bir tane daha var. Bakın yukarıya. İşte burada. Yeşil renkli. Kocaman. Gördünüz mü? Ağaçların arasında. Aa,
Yavrularına bakar mısın?
bak.
Aa, tavşan var, tavşan.
Aa,
Tavşan var.
bak yavruları çıkmış Aybars. Bakın. Aybars. Dinozorun yavrularına bakar mısınız?
Hamza yukarıya baksana.
Ne kadar da güzel. Aybars. Aybars yavruları güzel mi anneciğim? Dinozorun yavruları var. Yumurtadan çıkmışlar Aybars.
Пойдем. Пойдем сюда. Матвей, иди сюда.
Hayır hayır ellemiyorsun.
Да?
Ellemiyoruz. Yasak.
Пойдете смотри сюда.
Aybars anneciğim.
Палец убери. Стоп, иди посмотри. Поближе, я сейчас сфоткаю.
Aa, tavşanlar varmış burada.
Стоп. Не кролик, иди ты назад и посмотри.
Ay.
Вот сюда встань.
Tavşanlar, uzun kulaklı tavşanlar varmış annem.
Встань сюда вот чуть. Я тебя сфоткаю.
Evet.
Смотри на меня, малыш. Малыш.
Tavşanlar sıcaktan uyumuş Aybars.
Стоп, ну убери бутылочку, просто посмотри.
Yorulmuşlar, dinleniyorlar anneciğim.
Смотри на меня.
Evet.
Дочь. Вот.
Hadi gel başka dinozorlara bakalım.
Там.
Gel oğlum.
Пойдем. Он укусит тебя сейчас.
İşte bak Aybars, burada bir tane daha var. Aybars bak burada da iskeleti kalmış. Gördün mü anneciğim? Evet. Kocaman gövdesi var. Kafası küçücük. Hamza bak kafasına. Çok küçük anne teyzem. Gördün mü? Hadi gel gidelim, başka neler neler var. Aybars hadi gel gidelim bebeğim.
Hamza, Hamza bak sizi duydu, konuşuyor.
Bak bak Aybars kuyruğu geliyor bak Aybars kuyruğuna.
Kuyruğu kıpırdıyor.
Gördün mü anneciğim? Aa, dikkat et anneciğim. <laughs> Evet. <laughs> Aybars bak nasıl da kafa sallıyor öyle. Avucu da sallıyor, gördünüz mü? Evet. Aybars kuyruğunu nasıl sallıyor anneciğim dinozor? Hadi gel gidelim, başka neler var onlara bakalım. Hadi bakalım. Aybars bak yukarıda da var. Anneciğim keçiler var. Eline dikkat et ama. Havuç yiyorlar Aybars. Havuç verdi abi.
Aybars sen gibi küçücük keçi bak gördün mü?
Anne biz ne zaman gideceğiz?
Bedava bedava.
Anne ne zaman gideceğiz? Geldi.
Bak oradan alınabiliyormuş.
Aybars keçiye bak annem ne kadar güzel. Evet sevsene. Aa.
Aybars. Ay gel, gel keçileri besleyelim. Gel mama ver. Gel sen de mama ver. Al bakalım.
Annemle.
Mama. Hadi al annem, bak bak bekliyor burada seni. Verebilirsin. Ver anne.
Hadi ver oğlum.
Yeter.
Biraz daha yaklaş ama alamıyor senden.
Ver ama sadece havucunu ye.
Uzat anneciğim. Aybars sen yemeyeceksin.
Hayır vermedim. Bak beraber bizim elimizdeyle havucu yiyecek. Havucu yiyecek.
Evet ver.
Bırak elinden, bırak elinden yesin. Annem havuç yiyecek sadece.
Aybars.
Tamam bak Aybars'a bak. Nasıl verecek şimdi bak.
Hadi ver bakalım anneciğim Aybars. Aybars versene annem. Bak bir.
Ay
Aybars bak burada keçiye ver oğlum hadi. Bak yanında bak yanında.
baba bir daha bir daha bir daha bir daha.
Ver hadi. Evet hadi oğlum.
Kendin verebilirsin artık annem. Alıştın. Hadi bakalım.
Aybars.
Başka keçiye ver. Başka keçiye ver. Küçük keçiye ver.
Aybars hadi versene.
Küçük keçiye. Küçük keçiye ver.
Aybars elindekini versene anneciğim. Havucu ver hadi.
Sana vermeyeceğim. Sen git, ben küçüğe vereceğim.
Aybars.
Kafasıyla nasıl vuruyor? Gel şuna verelim. Sen git, sana vermeyeceğim. Sen çok yedin. Ona vereceğim. Başka keçiye ver gel.
Aybars hadi ver elindekini anneciğim. Çok acıkmışlar.
Hamza şu tarafa da verebilirsin. Hamza gel gel şuna ver. Küçüğe ver.
Aybars. Orada keçi yok gelmiyor.
Yavrum çok tehlikeli.
Bak yan tarafına ver hadi ona ver.
<laughs> Onları kovalıyor boynuzuyla.
Hadi oğlum.
Aybars. Gel buna ver. Şuna ver.
Ver hadi anneciğim.
Ben yukarıdan atayım ki yakalarsa
Hayır. Gel, gel geldi bak geldi. Baksana onu kovalıyor. Git yanına git yanına.
Aybars o yemiyor anneciğim.
Seni gördü sakla.
O sevmiyormuş havuç oğlum.
Şimdi verebilirsin. Ver. Ver. Aferin oğluma.
Ay Aybars nasıl yaptı gördün mü? <laughs>
<laughs> Eğlenceli mi?
Evet oraya vurdu. Demirlere vurdu değil mi oğlum?
Eğlenceli miydi beslemek?
Aybars gördün mü anneciğim? Ellerine bak, küçücük. Ama kafasıyla ayakları çok büyük annem, baksana. Aa. Bak. Evet. Geriniyor Aybars, gördün mü annem? Bak kaşıyor.